Selamünaleyküm.
Burak. Kartal gibi uçarım, ara gibi sokarım.
Çok doğru dedin kardeşim.
Ananızı sikerim.
Ne güzel konuşuyorsun böyle.
En büyük Beşiktaş.
Adamsın. Ben şarkı söylemeye geldim.
Uç.
Söyle.
Söyle bakayım. Ben de sana ayak uyduracağım.
Hangi şarkıyı söyleyeyim?
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Vur bana.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Yine kalsan bul bir neden.
Çok ciddi oldu. Bay bay.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Ben kanka az önce ben şarkı söyleyecektim, beni attılar ya.
Kanka yine söylesene. Bak bu orospu çocuğu attı valla.
Evet abi ya. Niye attılar ben anlamadım.
Vur banayı söyle demiştim. Ben tam onu söyleyebilirdim ya. Vur banayı söyleyeyim istiyorsan.
Heh, birlikte söyleyelim o zaman.
Tamam, birlikte söyleyelim.
Ömer ama o ses.
Vur bana, vur vur bana, gel bana.
Dur dur, baştan baştan. Öyle değil bak. Son.
Ha, pardon.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Sarımdan önce beni yerlerde sürükle.
Canım acısın boş ver, bu benim
Canım acısan boş ver
Abi
için bir
benim
ciddi olamaz bu.
zevk.
bir.
Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda.
Sen sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Da orada etkileyici söylesene vur bana.
Vur bana, vur vur bana.
Vur bana, vur vur bana.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda.
Vur bana.
Vur bana, vur vur bana, gel bana, gel gel bana.
Gel bana, gel gel bana.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. La vur bana, la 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 vur bana. La gel bana, gel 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 bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Abi çok iyisin ya.
Teşekkür ederim.
Size bir alkış.
Ama beni attınız.
Alkışla. Herkes alkışlasın.
Dur bir dakika, sana özel.
Oo kardeşim danslara bak be, yakıyor maşallah maşallah.
O zaman bir şarkı daha.
Hangi şarkıyı?
Fark etmez. Ömer koyar affetmez.
Dondurma gibisin.
O ne ya? Sen niye böyle şarkılar istiyorsun ya?
Yaz meyvesi tadımda.
<laughs>
Dondurma gibisin biraz da sen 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 çabuk.
Oha lan, onu Victor mu söylüyor?
Erir misin?
<laughs> Evet.
Yok, yanımda Nihal Candan var. O söylüyor.
Kanka harika söylüyorsun gerçekten, bak var ya.
Bahar ya candan değil, Bağırcan.
Ama onun ablası yanımda, sana ne?
Burak Space 150 Türk Lirası yolladı.
Tamam.
Hello.
Şey çalsana. Model sen ona aşıksın.
Sen ona aşıksın, sen ona.
Çal dedik.
Şey söylesin, Victor'yu söyler onu.
<laughs>
O ne lan?
Ne gülüyorsun gerizekalı?
Yok,
Ana.
Hadi çal.
sana çal dedi, sen söyledin ya, ona güldüm ben.
Allah'ım yarabbim, ben kafa gitti benim biliyor musun?
Belli.
Hadi hadi çal.
Tamam çalayım. Ben çalarım.
Çalarsın kral.
Hey güzelim. Sen şarkımdaki söz ol.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Ben seni öpeyim. Etme baharım, etme güzelim.
Tek bir söz söyleme boş.
Yanlış bir tondan oldu ama okey.
Ama bu benim tonum yapacak.
Elif sen söyle.
Sen söyle
Hayır.
Elif söylesene.
Elif. Elif söyle.
Lütfen.
PUBG'de de söylemem, saçmalama.
Lan, lan
Elif.
Elif sesin güzel
Elif ben bile
Lütfen Elif.
söyle.
Hayır
söyledim be.
Elif.
Ayıp ayıp.
hayır hayır.
Elif. Victor da söyledi.
Elif sen söylersen ben de söylerim.
Ceyda. Tamam ben söylerim kanka, ben utanmam.
Ceyda sen söyleme o zaman, ne yapayım?
Utanmaz bir orospu çocuğuyum ben. Ben söylerim.
Estağfurullah kardeşim, oğlum öyle şey.
<laughs> Söylersin zaten.
Elif lütfen be, vallahi merak ettim, yoksa yanlış anlama.
Kanka güzel güzel, sesi güzel ya.
Vallahi.
Ya bir siktir git, sesim de kötü diye dalga geçiyordun orospu çocuğu.
Aa.
Siktir git valla dalga geçmedim. Mütevazilik yapıyor şu an.
Elif hadi be.
Hayır yemin ederim geçtin ya.
Elif hadi lan.
Hayır
Elif hadi söyle.
Elif kısacık söyle bari be.
Dur ben bir iddiaya bakıyorum gelmiş mi?
ya.
Hadi be Elif be.
Hayır hayır.
Bak Ömer de gitti. Söylemenin tam sırası.
Hadi. Kısacık bir nakarat be.
Disconnected'ı görmeden Disconnected'ı görmeden Disconnected'ı görmeden söylemem.
Elif kısacık bir nakarat. Siktir et disconnected'ı.
At o zaman.
Aa tamam. Ömer bay bay. Sen atıyorsun.
Ben mi atıyorum? Ha attım.
Ömer, aa, Ömer'e yazık oldu.
Hı hı. Tamam.
Al. Hadi söyle.
Hadi.
Ama neresinden alacağım?
Hiç fark etmez bana, sen neresinden istiyorsan.
İstediğin şarkıyı, istediğin şeyi söyle.
Ne çalacaksın?
Sen direkt söyleyeceğim, ben çalmayacağım.
<clears throat> Durun Ha, neresinden söyleyeyim sen ona aşıksın ha?
Canın nereden istiyorsa oradan söyle.
Dur sözleri açayım kral.
Aç. Demek bugün yeni bir hikaye başlıyorsun diye başlıyor.
Hı, tamam. <clears throat> Demek bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim sonu bizimkinden olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi. İşi de biraz zor. Benden sonra aslında. Ömer gerizekalı sesi katıp duruyor. Şarkınız falan olacak.
Tamam tamam.
Yeni bir diziye başlanacak. Tatiller planlanacak. Fotoğraflar konulacak. Neyse seni çok seviyormuş. Ne tatlı. Ona da her şeyim demişsin. Bana ne kaldı? <clears throat> Ona,
Sesin kesiliyor aga ama.
Canlı canlı miyavlıyor.
pek önemli değil. Tek bir söz söyleme. Boş ver diye gidiyor yani. Kral. Merak ettiğine değmiş mi?
Ağzına sağlık. Vallahi merak ettiğime değdi. Şimdi Ceyda ne söz vermişti Elif?
Ceyda ne söyleyecek?
Aa tamam.
Evet. Evet. Unutur muyuz biz?
Ama bir ben
Unutmayız.
Ever my girl for so much you.
Ömer
Gel.
Ömer ben ne söylerse söylerim.
Ya Ceyda sen de amma şey yaptın ha.
Söylerim reis, niye söyleyeyim?
Birine bağlı kalma tamam işte.
Söyle, tam
Elif'e söylerse ben söyleyeceğim demiştin.
Ne söyleyeceğiz?
tam ama biri ben ne söylesin.
Söyleyeyim.
Ya sen söyle bir şey sana eşlik edecek Ömer.
Hangi şarkı?
Tamam. Hangi şarkı?
Hangi şarkı hangi?
İstediğin şarkıyı söyle, hangisini söyle? Benim Pembe Mezarlığı söyle sen de.
Ay benim sesim ona yetmez. Köprü altı falan çalsana.
Tamam ben çalmayacağım, sadece söyleyeceğim.
Hadi gel buluşalım eski köprünün altında.
Bu arada bir gün Pembe Mezarlık'ta söylerim krallar size.
Kimseler
Koroya girerken Pembe Mezarlık söylemiştim. Ve koroya girdim. Öyle.
Mehtaba karşı uzanalım eski köprünün altında.
Kanka sıçar gibi söylemesene ya.
Dur oğlum tank tank
Oğlum çalacak mı?
Ben çalmayacağım.
tank tank diyorsun.
Yoksa
Şarkı.
Senkron olmaz ki, senkronizasyon olmaz. Farklı farklı gidiyor.
doğru. Ömer'cim başla o zaman ben katılacağım sana.
Ömer başla sen.
Başı nasıldı ya?
Ama benim sesim kötü.
Bakalım.
Denizler açtım geliyorum.
Ha, denizler aş.
Denizler açtım geliyorum.
Açtım geliyorum. İster eğlen.
Ölmeden.
Ne?
Ceyda emin misin Ömer'le söylemek istediğin hala?
He pardon. <laughs> Ben yanlış biliyormuşum pardon.
<laughs> Evet.
Tek de söyleyebilirsin
Ama
Uzun zamandır dinlemiyorum.
bak, şansın var.
ya ben tonu alamıyorum tek başıma söylediğimde.
Tonu tonu ben sana tonu vereyim.
Tamam ben de söyleyeyim seninle.
Aha.
Tam Elif söylesin benimle.
Aha.
Ya siz söyleyin dalga geçersem orospu çocuğuyum.
Aha.
Tamam.
Bak büyük konuştu.
Bak gerçekten geçersen seninle bir daha konuşmam, her yerden engellerim Ömer.
Çok daha büyük konuştu.
Bak gerizek bak az önce ben ne dedim zaten kendime? Sen daha ne üstüne söylüyorsun?
Denizler açtım gülüyorum.
Açtım geliyorum.
Geliyorum. İster eğlen benimle.
İster eğlen benimle.
Yüzünü bir görsem yeter.
Yüzünü bir görsen yeter.
Sesin çok gecikerek geliyor bana.
İşte bundan dolayı aynı anda söylüyorum.
Yolumuz ayrı biliyorum.
Biliyorum.
Ölmeden son bir defa.
Ölmeden son bir defa.
Elimi kavrasan yeter.
Elimi kavrasan yeter.
Devam et şimdi.
Devamının başını ver edeyim.
Hadi gel.
Oh, hadi gel buluşalım.
Gel buluşalım eski köprünün altında.
Eski köprünün altında. Kimseler görmesin.
Kimseler görmesin.
Tam devam edersin bence.
Dın.
Mehtaba karşı uzanalım.
A'yı yapam. Eski köprünün altında kimseler duymasın.
Kimseler görmesin, duymasın, bilmesin işte.
Öyle. Ne bilmiyorum. Ya biri bana tonu vermeyince ben söyleyemiyorum tek.
Ya bırakın oğlum ya. Vallahi kulağıma bak, yemin ederim size, yeminle orada bilerek çıkardım ya. Harbiden çok ince bir ses o. Ondan. O tize inmek için kız olmak gerekiyor sadece.